Evet, böyle daha iyi hissettirebiliyor. Thank you Mr. Airproc. Her neyse. Hepiniz gibi ben de tıpkı izole bir hamster gibi ölmemek için kendimi içeriye tıktım. Ve bundan dolayı eğer bir aksilik çıkmadıkça sizlere her hafta en az bir tane video atmayı düşünüyorum. Yani video atmakta eskisi gibi sorun yaşamıyorum çünkü eskiden vaktim yoktu. Ama şu sıralar oldukça fazla vaktim var. Aslında sizlere 2 gün önce bir video yayınlamış olmam gerekiyordu. Ancak o videonun içeriği dünya gündeminden kalkıp tatlıya bağlanınca yaptığım her şeyi güzelce aynı hızla silmek zorunda kaldım. Teşekkürler kader. Bu videonun konusu da elbette ki o sildiğim konuyla bağlantılı. Hazır öyle bir konuya başlamışken bunun üzerinden devam etmek ve sizlere geniş çaplı bilgiler sunmak istedim. O halde hemen vakit kaybetmeden size sorumu sormak istiyorum. Nükleer nedir? Evet, sorum tam olarak bu. Neden canlı yaşamı için uzaydaki kara deliklerden bile daha tehlikeli bir anlam taşır? Ayrıca nükleer enerji nedir? Nükleer kelimesiyle nükleer enerji kelimesi birbirinden farklıdır. Aynı şekilde nükleer santralle nükleer bomba yani atom bombası kelimeleri de birbirinden farklıdır. Nükleer bomba veya nükleer santral infilakı neden insanoğlu için telafisi mümkün olmayan sorunlar ve sonuçlar doğurur? Evet, bu hafta bunları inceleyeceğiz. Neden böyle bir konu seçtiğimi sakın sormayın. Çünkü elbette ben de bilmiyorum. Öyle denk geldi diyelim. O halde bu taraftan gelin ve bu soruları cevaplayalım. Nükleer kelimesi Latince'deki nux kelimesinden gelir. Sert kabuklu çekirdek anlamına gelmektedir. Atom kelimesi ise Yunanca'da bölünmez anlamındadır. Atom enerjisini veya nükleer enerjiyi atom çekirdeğinin bölünmesi, parçalara ayrılması veya iki atom çekirdeğinin birleşmesi, kaynaşması neticesinde açığa çıkan enerji olarak tanımlayabiliriz. Dünyada 440 civarında nükleer santral mevcuttur. Santral, füzyon yani uranyum 235 atomunun çekirdeğinin bir nötron ile parçalanması neticesi ile ortaya çıkan Enerjiyi elektriğe çeviren tesislerdir. Atom çekirdeklerinin parçalanması için uranyum maddesini kullanmalarının en büyük nedeni, uranyumun diğer maddelere göre çok daha büyük ve etkili bir çekirdek ve sicim yapısına sahip olmasından kaynaklanmaktadır. Nükleer güç her ne kadar canlı yaşamı için felaketten de felaket bir netice içerse de günümüzde pek çok gelişmiş ülkenin gelişmiş olmasının en büyük nedeni olarak kabul edilmektedir. Elbette çok büyük düzeyde enerjiler üretebilen bu nükleer tesisler en ufak yanlış bir harekette korkunç patlamalarla atmosferi canlıların yaşam hücrelerini delik deşik edebilecek füzyondaki radyoaktif sürpüntü denilen maddeler ile doldurmaktadır. Buna en büyük örnek 1986 yılında meydana gelen Çernobil nükleer tesisindeki yaklaşık 3 kez üst üste gerçekleşen patlamadır. Patlama 26 Nisan 1986 Cumartesi günü 4 numaralı reaktörde yapılan sistem testi esnasında başlamıştır. Çernobil nükleer santrali, Pripyat kenti, Beyaz Rusya idari sınırı ile Dinyeper şehri kıyılarında bulunuyor. Test esnasında ani ve beklenmedik bir güç dalgası fark edilerek acil durum butonuna basılmıştı. Fakat güç çıkışı daha da büyüyerek son noktaya ulaştığında buhar basıncı bir dizi tepkimeye neden oldu. Tüm bu olaylar nötron moderatör ile hava arasındaki grafitin birleşmesine neden oldu ve nükleer çekirdekte erime gerçekleşmeye başladı. Tutuşma ile çıkan yangın atmosfere yükseldi. Böylece Pripyat başta olmak üzere geniş bir coğrafyaya yüksek derecede nükleer serpinti bulutu yayıldı. Serpinti bulutu Sovyetler Birliği'nin batısı ile buradan Avrupa'ya ve Karadeniz üzerinden Türkiye'ye sürüklendi. O sıralarda Türkiye'de tıpkı bir virüs gibi yayılan kanser vakaları çok sıradan bir hale gelmişti. Evet, Çernobil konusunu apayrı bir videoda sizlere uzunca, ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Çünkü üzerinde durulması gereken ve dünyanın dikkat etmesi gereken bir konu. Genel anlamda uzay boşluğundaki bir kara deliğe düşmekten bile daha beter etkilere sahip olurlar nükleer radyasyonlar. Yani buna örnek verecek olursak, diyelim ki uzaydasınız ve karşınıza bir kara delik çıktı. Olabilir. Yani gelecekte bunun olmama ihtimali zaten çok düşüktür. Karşınıza bir kara delik çıkıyor ve kara delik sizi yuttuğunda hissedeceğiniz hiçbir şey olmaz. Öncelikle zaman durur. Zaman durduktan hemen sonra sizler moleküllerinize çok kısa bir sürede ayrılırsınız ve sizi dünyadan izleyen bir teleskop varsa eğer moleküllerinize ayrılmadan önceki halinizi yaklaşık 150 yıl boyunca görür. Çünkü kara delik zamanı yavaşlatabilir. Böyle bir etkisi var. Düşündüm de zaman makinesi yapımında kullansak mı acaba? Eğer içinizden birisi kara deliklerin yakınına gidip de kara deliği getirirse tabii ki zarar vermeden zaman makinesi yapmakta kullanabiliriz.
Evet, ancak nükleer radyasyona, nükleer sürpüntüye, gama ışınlarına ve nükleer ile ilgili herhangi bir maddeye doğrudan maruz kalan bir canlıya ne olur? Ona gelelim. Bu canlı, yani eğer erkenden ölürse kendisini gerçekten şanslı saymalıdır. Ölmek yerine ölümden de beter bir hale gelir. Yani ölmek çok tatlı gelir böyle. Nükleere maruz kalmış herhangi bir canlının gözünde. Tıpkı şu an görmüş olduğunuz fotoğraftaki şekile bürünür. Yani vücut hücreleri mutasyona uğrar ve mutasyona uğrayınca çeşitli uzuvları vücudunun çeşitli noktalarında böyle değişimler meydana gelebilir. Evet, diğer bir konuysa bundan 1-2 hafta önce Çernobil bölgesinde başlayıp 2-3 gün önce söndürülmeyi başaran bir orman yangını olmuştu hatırlarsanız. Eğer o yangın zamanında söndürülememiş ve üzeri çelik beton ile kaplanmış olan nükleer santrale, Çernobil bölgesindeki o nükleer santrale ulaşmayı başarsaydı o tesisin içindeki çeşitli gazlarla tepkimeye girip o zamanki patlamadan bile çok daha korkunç bir patlama yaratacaktı. Bu yüzden yangını erken söndürmeleri oldukça iyi bir iş oldu. Virüs bulaşmasın diye şu anda kendimizi karantina altına alıyoruz ya. Eğer o patlama bir kez daha gerçekleşseydi bu yangından dolayı şu anda evlerimizin penceresini bile açamıyorduk. Çünkü radyoaktif sürpüntüyle dolan hava haliyle bizleri kanser edici boyutlara ulaşmış olurdu. 1986 yılından sonraki yıllarda Türkiye'de çok fazla kanser vakası yaşandı. Bu Çernobil patlamasından dolayı. Yangına Çernobil bölgesine gizlice giren birkaç kişinin çıkardığı kesinleşti dostlarım. Yani neyin kafasını yaşadıklarını bilmiyorum ama nükleer sürpüntüyle dolu bir orman yanarsa oradan açığa çıkan gazlar atmosfere az da olsa zarar verir. Yani ne kadar yangın söndürülmüş olsa da şu anda az da olsa o nükleer sürpüntü atmosferde geziniyor. Umarız ülkemize gelmeden etkisini biraz da olsa yitirir. O zaman şimdi sizlere çok daha korkunç bir durumdan bahsedeceğim. E eşittir mc kare. Yani atom bombasının ve nükleer enerjinin kısacık bir formülü. Bu formül Albert Einstein tarafından piyasaya sürülmeden önce Einstein bunun hakkında çok olumlu düşünüyordu bu formül hakkında. Ancak sonra Amerika Birleşik Devletleri atom bombasını var edince bu formülü kullanıp haliyle bunalıma girdi. Yani Einstein'ın yerinde o an olmak istemezdim tabii ki. Düşünsenize bir formül buluyorsunuz ve bu formülünüzle atom bombası yaratıyorlar. Bununla da kalmıyorlar. Japonya ülkesini denek bir ülke olarak kullanmak suretiyle iki şehrine atom bombası atıyorlar. Einstein'ın yerinde olmak ister miydiniz şimdi? Size soruyorum. Atom bombası hiç şüphesiz kıyamet silahı olarak kullanılabilecek bir teknolojiye sahiptir. Kitle kıyımı, düşman bir ülkenin, şehrin veya kıtanın üstünde tek bir canlı kalmaması, hatta bir kıtayı yüzlerce yıl, En ufak bir canlının hayatına devam edemeyeceği kurak bir kara parçası haline getirebilecek yıkıcılıkta bir güçtür. Peki atom bombasının bu adeta bir katil gibi insanlığı geçmişi ve geleceğiyle birlikte yok edecek güçte kudretli olmasına rağmen kullanımını ve yıllarca süren geliştirilme çabasının nedeni nedir? Stratejik veya en kolay yol olduğu söyleseler de oldukça zor bir seçimdir. Tabii ki ülkelerin merhamet düzeylerine bağlı olarak bu zorluk değişebilmektedir. Dünyanın tarihsel gelişimini inceleyecek olursak, ulusların sömürge, ham madde, geniş pazarlara açılma ve köle ihtiyaçları coğrafi keşiflere neden olmuştur. Coğrafi keşiflerde çıkar çatışmaları, iç savaşları sonrasında da uluslararası savaşları yani dünya savaşlarını oluşturmuştur. Bu güç çatışması önemi küreselleşme olarak adlandırılmıştır. Daha sonraları anlaşılacaktı ki ağır makineli silahlara rağmen savaş bitmesine karşın hükümet son bulmamış ve aksine Soğuk Savaş döneminde ülkelerin gövde gösterileriyle devam etmiştir ki bu gövde gösterilerinin en büyüğü atom bombası yapma yarışıdır. Tam da bu yüzden dünyamızda şu anda 13, 14 hatta 17 binden fazla atom bombası bulunmaktadır. İkinci Dünya Savaşı sırasında dünyanın süper gücü Amerika Birleşik Devletleri ve bazı diğer ülkeler kimyasal madde ve silah terminolojisinden ziyade daha kuvvetli bir şeyler arayışına girmişlerdir. Aradıkları şey maddeler arasında tepkimeye yol açacak ve izleri yıllarca silinmeyecek şeylerdir. Öyle bir etki bırakacak bir şey arıyorlardı ki etki ettiği ülkeyi anında mağlup edecek, bu amaç uğruna nükleer yarış dönemine girmiş, nükleer programlar oluşturulmuş ve başlıklar yapmak için bir üretim deneme dönemine girmişlerdir. Yani bunun başlangıcı olarak da Amerika Birleşik Devletleri Japonya'nın Hiroşima kentini 6 Ağustos 1945 tarihinde dümdüz eden Küçük Çocuk adını verdikleri bir atom bombasını öğlen saatlerinde Enola Gay uçağıyla hiç çekinmeden insanların dışarıda olmasına rağmen havadan bırakmışlardı. Bir şehri bütün tarihiyle ve geleceğiyle birlikte yok edebilen kitlesel bir silah olduğu o zamanlar çok daha net bir şekilde fark edilmişti. Aynı şekilde 9 Ağustos 1945'te Japonya'nın Nagasaki kentine atılan Şişman Adam adlı atom bombası 80 bin kişinin 6 Ağustos 1945'te Hiroşima'ya atılan Küçük Çocuk adlı atom bombası ise 140 bin kişinin aynı anda aynı şekillerde saniyeler içinde canlılık özelliklerini kaybetmesine neden olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nin o zamanlar kobay ülke olarak gördükleri Japonya aslında can kaybından daha fazlasını kaybetmiştir. İlk patlama anındaki ışık süzmesi ve şok dalgası ile etraftaki bütün cisimleri paramparça eden bu güç, aynı zamanda radyoaktif serpinti yaparak bölgenin belirli bir süre bitki ve insan yaşamına uygunsuz bir yer olarak kalmasına neden oldu. Bu nedenle Japonya'ya atılan atom bombası bir ırkın uzun vadeli ızdırabına sebep olmuştur.
Bunun nedeni radyasyondan etkilenen bir kişinin vücudunda oluşan her türlü mutasyonun gelecek nesillere de aktarılıyor olmasıdır. Yani nesilden nesile bir ırk bozulmasına sebep olmuştur atom bombası. Halen hazırda Çin, Suudi Arabistan, Fransa, Rusya, Hindistan, Kuzey Kore, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Pakistan, ne gariptir ki hiçbir nükleer deneme yapmayan İsrail bile atom bombası sahibi olduklarını açıklamışlardır ve bize belirtilen sayılardan bile daha fazla atom bombalarına sahip olduğu düşünülmektedir. Atom bombası patladığı zaman bir gümbürtü kopmaz. Öncelikle tüm evrendeki en parlak ışık gibi devasa parlaklıkta bir ışık etrafa yayılır. Bu ışığın süresine göre nükleer bombanın etkisi artıp azalabilir. Bu yüzden uzmanlar eğer şehrinize bir atom bombası düşerse mutlaka olduğunuz yerde ışığa ters dönerek ışığın kaç saniye sürdüğünü sayın ve asla ama asla ışığa doğrudan bakmayın, yoksa kör olursunuz demektedirler. Işıktan sonra blast adını alan yaklaşık 6000 derece, yani güneşin ortalama yüzey sıcaklığı kadar sıcak ve 1000 km bölü saniye hızla esen rüzgarlı bir şok dalgası devasa yıkımı bombanın etki alanına yayar. Bu aşamada meşhur mantar bulutu oluşur ve o bölgedeki şanslı insanlar hemen acı çekmeden, hatta ne olduğunu bile anlamadan canlılık özelliklerini saniyeler hatta saniseler içinde kaybederler. Ancak blast'ın etki alanı dışında kalan dış bölgeler ölümden bile beter dediğimiz o durumla, yani radyasyona, gama ışınlarına ve ölümcül kansere yol açan radyoaktif sürpüntüler ile adeta yıkanır. Yani patlama sırasında dışarıda o bölgede kalan insanlar ya kanserle boğuşur ya da haftalar içinde vücutlarında çeşitli mutasyonlar görülür ve bu mutasyonlar gelecek nesillerine de aktarılır. Bu yetmezmiş gibi bir de mutasyon genlerine taşınır. Yani o kişilerin gelecek nesilleri aynı o görünümde olurlar ve bu hiç değişmez. Atom bombaları aslında kontrollü olanlardır. Nükleer reaktör ve tesis patlamaları da kontrolsüz bir şekilde gerçekleşen olarak sayıldıkları için atom bombalarından en az 10 kat hatta 100 kat daha kalıcı ve kötü etkiler bırakmaktadır. Örneğin Çernobil'deki patlama Hiroşima'ya atılan atom bombasından yaklaşık 100 kat daha kötü etki bırakmıştır. Bu yüzden böyle durumlarda dışarıdan en ufak bir hava bile almayan yapay hava üretici makinelerle dolu yeraltı sığınakları kesin kurtuluş çözümleri olarak görülmektedir. Ah! O gama ışınlarını mümkünse zavallı derimden uzak tutsunlar. Koronavirüsünü şu anki durumu gibi saniyenin 1/3'ü bir hızla mutasyon geçirip bu döngüyü sonsuza kadar sürdürmek istemiyorum. Bunun için o gama ışınları ve radyasyonlar benden ve bunu hak etmeyen bütün insanlardan uzak dursunlar. Evet, başta söylediğim gibi neden nükleer konusunu seçtim? İnanın bilmiyorum. <laughs> Ancak bilgi bilgidir. Eğer günün birinde insanlık her zamanki gibi akıllanmayıp, biliyorsunuz balık hafızalı bir canlı türüyüz. Balık hafızalı olmaya devam edip birbirlerinin kıçlarına nükleer bomba sallarlarsa neye benzediklerini az da olsa anlatmış oldum. Elbette nükleer reaktör, nükleer bombalarla ilgili çok daha gelişmiş belgesel niteliği taşıyan bir video da çekmeyi düşünüyorum. Nasıl olsa burada bolca vaktim var. Evet, günümüzde korona vakasını yendiğimizi düşünelim. Umarım bazı kötümser uzmanların dediği gibi 1 ya da 2 yıla aşmaz bu durum. Bu koronavirüs durumu. Eğer bu olaydan, bu durumlardan, bu kıyamet alametleri diye bahsedilen 2020 yılından sağ çıkarsak eğer ve bunun ardından bir nükleer savaş başlama eşiğine gelirse, ne kadar kötümserim değil mi? Bir nükleer savaş başlama eşiğine gelirse hiç ama hiç şaşırmayacağım, biliyor musunuz? Yani şu kadarcık bile şaşırmayacağım. Çünkü insanoğlu, bakın tekrar ediyorum, insanoğlu balık hafızalıdır. Aynen. Balık hafızalı ve birbirini yok etmeyi seven bir türdür. Nasıl böyle bir tür haline geldi hala bilmiyorum. Eğer bunun cevabına da ulaşırsam emin olun size video olarak sunuyor olacağım. Bu arada zaman zaman Vulter Arşivi olarak canlı yayınlar da yapmayı düşünüyoruz. YouTube olsun, DLive olsun, bu gibi yerlerde canlı yayında açmayı düşüneceğim. Elbette kendimi iyi hissedersem. Bazılarınız videolarım hakkında kesin kaynaklar soruyor demiştim önceki videolarımda. Size bu kaynakları link olarak tabii ki vereceğim. Ama bazı linkleri buraya koymam mümkün değil. O yüzden sizlere nereden bu tür bilgilere ulaşıyorum ve bunun astarına nereden ulaşabilirim ya da nereden ulaşabilirsiniz onları söyleyeceğim. Evet, videolarda bahsettiğim bütün bilgiler hakkındaki en önemli kaynağım Google Akademik kısmında yer alan, ulaşılması bazen saatler süren makaleler, tezler ve bazen daha da derinlerdeki bilgi yuvaları. Evet, zaman zaman sizlere bunların linklerini veriyor olacağım. Ancak araştırma yapmayı sevmeyen, doğrudan YouTube'daki bilgi videolarını izlemeyi seven insanlarımız da var. Bu insanlar için zaten söylemiş olduğum kaynaklardan edindiğim bilgileri topluyorum ve bir video haline getiriyorum. Yani herhangi bir şeyi değiştirmiyorum. Oradaki bilgiyi alıyorum ve sizlere video haline getiriyorum. Bunu pek çok bilgi kanalı yapıyor olabilir ancak Vulter Arşivi bu bilgi kanallarına da katkı sağlamak amacıyla kurulmuş bir sayfadır. Onun da altını çizeyim. Çünkü sürekli almıyorum. Bazen oraya da bizzat kendim makaleler ekleyebiliyorum. Böyle uzun uzun araştırmalar yapıp. Aynı zamanda Vulter Arşivi olarak bir başka amacımız ulaşabildiğimiz kadar insana ulaşıp bilgiyle dolmalarını sağlamak. Özellikle de bu zor günlerde. Elbette kıça hıyar sokmalı challenge gibi, elma nasıl yenir gibi videolar yerine bilgi, bilim, İnsan zihnini bu zor günlerde geliştirici, nitelik taşıyan videoları tercih ediyorsanız doğru yapıyorsunuz. Gerçekten doğru yapıyorsunuz. Yani eğer delirdiyseniz tabii ki kıça hıyar sokmalı challenge gibi videolar izleyebilirsiniz. O videolar yerine bizzat kendi yaptığı araştırmalarla birlikte başkalarının yaptığı derin araştırmaları da derleyip toplayıp burada video şeklinde sunan benim gibi kanallara abone olabilirsiniz. Sağ alt köşede abone ol simgesi var. Herhalde şu anda görüyorsunuzdur. Oraya tıklayıp abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Yani insanları geliştirmeyi hedefleyen bir kanala desteğinizi vermiş olursunuz. Tabii ki benim gibi bilgi kanalları YouTube dünyasında eşi benzeri görülmemiş bilgi kanallarını izinden giderler. İzinden gittiğim YouTube kanallarını da yine başka bir videoda sizlere sunuyor olacağım. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geliyorum. Her hafta bir terslik olmadıkça en az bir tane videoyu burada sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Tabii bu video sayısı bazı durumlarda 2'ye çıkabilir, 3'e çıkabilir. Benim performansıma bağlı bir durum. Bazen fiziksel ve bedensel olarak video çekebilecek durumda hissetmiyorum. Ama hissettiğim zamanlarda haftada 2-3 tane video atabilecek durumda düzeyde bir araştırmacıyım diyebilirim. Şu ana kadar yayınladığım videolarda verdiğim bilgilere eğer başkalarının da bu bilgilere ulaşmasını, dinlemesini istiyorsanız videomu beğenip başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Yani bazıları neden paylaşmamızı, beğenmemizi bu kadar çok istiyorsun diyor. Bunun nedenini açıklayayım. Öncelikle YouTube bir algoritmaya sahiptir. Ancak abone olup beğenip ve paylaşırsanız YouTube algoritması bizim gibi kanalları üstlere çıkarıp daha da izlenilebilir bir hale getiriyor. Yegane amacımız kesinlikle çıkar değildir. Mümkün olduğunca fazla insana ulaşıp bilgilerimizi o insanlarla paylaşmaktır. Evet, o halde mümkünse nükleersiz, virüssüz, hayat dolu bir şekilde yaşayabildiğimiz günlerin tekrardan geri gelmesini diliyorum. Ve bu dilek ile, bu güç ile, bu dileğin gücü ile kendinize çok iyi bakmanızı söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın ki eğer bir felaket olursa diğer herkesten daha çok dayanabilin. Eski günlerin geri geleceğini umarak bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.